Merhaba, hoş geldin. Ben bugün bir fare çizeceğim. Bu fare müzisyen bir fare olacak. Biliyor muydun, farelerin kulakları çok iyi duyarmış. Yani müzikten anlaması da şaşırtıcı olmaz, değil mi? Benim farem ksilofon çalacak. Şimdi faremi çizmeye devam ediyorum. Ama bu farenin kollarını başka bir kağıda çizip keseceğim. Çünkü ksilofonu çalarken kolları hareket ediyor olacak. Buradan sonrasını birazcık hızlandırıyorum. Gördüğün gibi kollar hariç faremin çizimini tamamladım. Buradan sonra hızla boyayalım. Çizdiğim fareyi makasla kesip çıkardım. Sabit durabilmesi için fare ile zemin arasına birazcık oyun hamuru koyuyorum. İşte bunlar daha önce kesip çıkarttığım kollar ve ksilofonun sopaları. Bunları da yine farenin üzerine oyun hamuruyla sabitliyorum. Ve farenin yüz ifadelerine gelelim. Ben bize bakan ve karşıya ksilofona bakan iki göz, bir de gülümseyen bir ağız kullanacağım. Tabii ki o da arada gözlerini açıp kapatacak. Bu yüzden bir de kapalı göz çizdim.
Ve ksilofonumuz geldi. Bunu daha önce çizdim ve kestim. Şimdi fareyi yerleştiriyorum. Bak gördüğün gibi kolları çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Bütün renklere ulaşabiliyor. Zaten oyun hamuru çok sert bir şekilde sabitlemedi. Sadece devamlı kımıldamasını engellemiş olduk. Bu etkinliği iki kişi yapmak çok zevkli olabilir. Sen istediğin renklere dokunarak fareye ksilofonu çaldırırken, arkadaşın da gerçek ksilofondan sizi takip ederek size ne çaldığınızı gösterebilir. Hem belli mi olur, belki çok güzel bir müzik çıkar ortaya. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.